Buyurun Sayın Milletvekilleri. Sayın Milletvekilleri, Cumhuriyet Meclisi'nin onuncu dönem birinci yasama yılının ikinci birleşimini açıyorum. Ad okunmak suretiyle yoklama yapılacaktır. Yoklama cetvelini okuyun lütfen.
Asım Akansoy izinli. Serhat Akpınar.
Evet.
İzlem Gürçağ Altuğra.
Burada.
Olgun Amcaoğlu.
Burada.
Erhan Arıklı.
Burada.
Talip Atalay.
Burada.
Fikri Ataoğlu.
Burada Sayın Katip.
Sunat Atun.
Burada Sayın Katip.
Devrim Barçın.
Burada.
Ayşegül Baybars.
Burada.
Özdemir Berova.
Burada Sayın Katip.
Filiz Besim.
Burada.
Ceyhun Birinci.
Burada.
Resmiye Eroğlu Can Altay.
Burada.
Armağan Candan.
Burada.
Hüseyin Çavuş.
Burada.
Nazım Çavuşoğlu.
Burada.
Şifa Çolakoğlu.
Burada.
Doğuş Derya.
Burada.
Hakan Dinçyürek.
Burada.
Tufan Erhürman.
Burada.
Kutlu Evren.
Burada.
Sadık Gardiyanoğlu.
Burada.
Biray Hamzaoğulları.
Burada.
Oğuzhan Hasiboğlu.
Burada.
Sıla Usar İncirli.
Burada.
Fırtına Karanfil.
Burada.
Hasan Küçük.
Burada.
Fide Kürşat.
Burada.
Dursun Oğuz.
Burada.
Fazilet Özdenefe.
Burada.
Kudret Özersay. Yasemin Öztürk.
Burada Sayın Katip.
Ziya Öztürkler.
Burada.
Ali Pilli. Jale Refik Rogers.
Burada.
Ahmet Savaşan.
Burada.
Ürün Solyalı.
Burada.
Faiz Sucuoğlu.
Burada.
Erkut Şahali.
Buradayım.
Salahi Şahiner.
Burada.
Alişan Şan.
Burada.
Hasan Taçoy.
Burada.
Ongun Talat.
Burada.
Fikri Toros.
Burada.
Hasan Tosunoğlu.
Burada.
Zorlu Töre.
Burada.
Teberrüken Uluçay.
Burada.
Ünal Üstel.
Burada.
Emrah Yeşilırmak burada.
Toplantı yeter sayısı vardır Sayın Başkan.
Toplantı yeter sayısı vardır. Sayın milletvekilleri, gündem gereği görüşmelere geçmeden önce yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleşen ant içme töreninde Cumhuriyetçi Türk Partisi Gazi Magosa Milletvekili Sayın Teberrüken Uluçay'ın Covid on dokuz hastalığı nedeniyle ant içme törenine katılamamıştı. İç tüzüğün beşinci maddesinin ikinci fıkrası ant içme töreninde bulunamayan milletvekillerinin katıldıkları ilk birleşimde başında ant içerler. Kendisini ant içmek üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Milletvekili.
Teşekkürler Sayın Başkan. Devletin varlığını ve bağımsızlığını, yurdun ve halkın bölünmez bütünlüğünü, halkın kayıtsız şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti ve Atatürk ilkelerine bağlı kalacağıma, halkımın refah ve mutluluğu için çalışacağıma, her yurttaşın insan haklarından ve temel hak ve özgürlüklerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya bağlılıktan ayrılmayacağıma namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Sayın milletvekilleri, şimdi gündem gereği görüşmelere geçiyoruz. Sayın milletvekilleri, anayasamızın yüz dokuzuncu maddesinin birinci fıkrası gereğince hükümet programının okunacağı gün atama tarihinden başlayarak bir haftayı geçemez ve iç tüzüğümüzün, iç tüzüğümüzün yüz yirmi ikinci maddesinin ikinci fıkrası uyarınca danışma kurulunun önerisini üzerine Başkanlık Divanı'nca saptanmıştır. Sayın milletvekilleri, bu kısımda onaya ve bilgiye sunuş işlemleri bulunmaktadır. Sayın milletvekilleri, Cumhuriyet Meclisi Danışma Kurulu'nun Genel Kurul'un gelecek birleşimine ilişkin kararı bulunmaktadır. Kararı okuyunuz lütfen.
Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu'na Cumhuriyet Meclisi Geçici Başkanlık Divanı'nın yirmi bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinde yapmış olduğu toplantıda Danışma Kurulu'nun görüşleri değerlendirerek almış olduğu hükümet programının mecliste okunacağı günü belirleyen kararı bilgi için ilişikte sunulmaktadır. Ünal Üstel, Cumhuriyet Meclisi Geçici Başkanı.
Sayın milletvekilleri, kararı oylarınıza sunuyorum.
Cumhuriyet Meclisi Geçici Başkanlık Divanı'nın hükümet programının mecliste okunacağı günü belirleyen kararı. Cumhuriyet Meclisi Geçici Başkanlık Divanı Cumhurbaşkanınca Sayın Faiz Sucuoğlu Başkanlığındaki Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti, Yeniden Doğuş Partisi Koalisyon Hükümet Programı'nın İç Tüzüğün yüz yirmi ikinci maddesinin ikinci fıkrası gereğince yirmi beş Şubat iki bin yirmi iki Cuma günü saat onda yapılacak birleşimde okunmasına karar verir.
Tamam.
Ünal Üstel, Cumhuriyet Meclisi Geçici Başkanı, U B P Grubu, Ç T P Grubu, Ünal Üstel Geçici Başkan, Emrah Yeşilırmak Geçici Katip, Ongun Talat Geçici Katip.
Sayın milletvekilleri, kararı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser, oy birliğiyle karar verilmiştir. Sayın milletvekilleri, bu kısımda birinci sırada Cumhurbaşkanlığının Başbakan Sayın Doktor Faiz Sucuoğlu ve hükümetinin istifasına ilişkin tezkeresi bulunmaktadır. Tezkereyi okuyun lütfen.
Sayı C M B yüz iki A Taksim yirmi iki Taksim sıfır seksen yedi Konu Bakanlar Kurulu'nun istifası. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclis Başkanlığı Lefkoşa. İlgi A. Başkanlığın yedi Şubat iki bin yirmi iki tarih ve B B K sekiz yüz otuz Taksim sıfır bir yirmi iki Taksim E iki yüz elli sekiz yazısı B yedi Şubat iki bin yirmi iki, iki bin yirmi iki tarih ve C M B yüz iki A Taksim yirmi iki Taksim sıfır seksen altı yazımız. Bakanlar Kurulu'nun istifasını sunan Başbakan Sayın Doktor Faiz Sucuoğlu'nun Sucuoğlu'ndan alınan yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihli yazının bir suretiyle istifasının kabul edildiğini ve anayasamızın yüz altıncı madde altıncı fıkra hükmü gereğince mevcut hükümetin yeni hükümet atanıncaya kadar göreve devam etmesini bildiren yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihli ilgi B D kayıtlı yazımız bir suretini ilişkide takdim ediyorum. Bilgilerinizi rica ederim. Ersin Tatar, Cumhurbaşkanı. Ek ilgi yazı suretleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanlığı. Sayı B B K sekiz yüz otuz Taksim sıfır bir yirmi iki Taksim iki yüz elli sekiz. Konu istifa. Sayın Ersin Tatar, Cumhurbaşkanı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Lefkoşa. yirmi üç Ocak iki bin yirmi iki tarihinde yapılan milletvekilliği erken genel seçimleri nedeniyle Bakanlar Kurulu'nun yeniden oluşturulmasına imkan sağlamak amacıyla beş Kasım iki bin yirmi tarihinde başkanlığımda oluşturulan Bakanlar Kurulu'nun istifasını yüksek makamlarına, makamlarınıza arz ederim. Doktor Faiz Sucuoğlu, Başbakan. Kuzey, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı. Sayı C M B yüz iki A Taksim yirmi iki Taksim sıfır seksen altı. Konu Bakanlar Kurulu'nun istifası. Sayın Doktor Faiz Sucuoğlu, Başbakan Lefkoşa. İlgi yedi Şubat iki bin yirmi iki tarih ve B B K sekiz yüz otuz Taksim sıfır bir yirmi iki Taksim E iki yüz elli sekiz yazınız. yirmi üç Ocak iki bin yirmi iki tarihinde yapılan milletvekilliği erken genel seçimleri nedeniyle Bakanlar Kurulu'nun yeniden oluşturulmasına imkan sağlamak amacıyla ilgi, ilgide kayıtlı yazınız ile sunduğunuz istifanızın tarafından kabul edildiğini bildirir. Anayasamızın yüz altıncı madde altıncı fıkra hükmü gereğince yeni Bakanlar Kurulu atanıncaya kadar mevcut Bakanlar Kurulu'nun görevine devam etmesini rica ederim. Ersin Tatar, Cumhurbaşkanı.
Sayın milletvekilleri, ikinci sırada Cumhurbaşkanı'nın hükümeti kurma görevini Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Faiz Sucuoğlu'na vermiş olduğu ilişkin tezkeresi bulunmaktadır. Tezkereyi okuyun lütfen.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı. Sayı C M B yüz iki A Taksim yirmi iki Taksim sıfır seksen dokuz. Konu Başbakanlık görevinin verilmesi. Sayın Doktor Faiz Sucuoğlu, Lefkoşa Milletvekili ve Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı, Lefkoşa. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Anayasası, Anayasası'nın yüz altıncı maddesinin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak Bakanlar Kurulu'nu oluşturmak üzere Başbakanlık görevinizi, görevini şahsınıza tevdi ediyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Anayasası'nın yüz altıncı ve yüz sekizinci maddeleri kapsamında gereğini yaparak sonucu bildirmenizi rica eder. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Ersin Tatar, Cumhurbaşkanı.
Sayın milletvekilleri, Anayasamızın yüz dokuzuncu maddesinin birinci fıkrasında yer alan Cumhurbaşkanınca atanan Bakanlar Kurulu'nun listesi tam olarak Cumhuriyet Meclisi'ne sunulur. Cumhuriyet Meclisi tatilde ise derhal toplantıya çağrılır. Amir kuralı gereğince Cumhurbaşkanı'nca atanan Bakanlar Kurulu'nun listesinin genel kurula sunuşu yapılacaktır. Tezkere okuyun lütfen.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhur, Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı. Sayı C M B yüz iki Taksim A yirmi iki sıfır doksan dokuz yirmi bir Şubat iki bin yirmi iki. Konu Bakanlıkların kurulması ve Bakanlar Kurulu'nun oluşumu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclis Başkanlığı Lefkoşa.
Bakanlar Kurulu'nu oluşturmak üzere Başbakanlık görevini tevdi ettiğim Sayın Doktor Faiz Sucuoğlu, bugün ek ikide yazısıyla oluşturduğu Bakanlar Kurulu listesini ve Anayasanın yüz sekizinci madde birinci fıkra, fıkrası gereğince hazırlamış olduğu iki bin yirmi iki Bakanlar, Bakanlıklarının kuruluşunu kararnamesini onayıma sunmuştur. Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı ve Lefkoşa Milletvekili Sayın Doktor Faiz Sucuoğlu'nu Başbakan olarak atadığımı, ekteki yazısının ek ikisinde sunduğu Bakanlar Kurulu listesindeki kişileri de önerdiği bakanlıklara bakan olarak atadığımı ve iki bin yirmi iki bakanlıklarının kuruluşu kararnamesini aynen onayladığımı belirtilen cevabı yazımı ilişikte takdim ediyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Anayasası'nın yüz dokuzuncu madde birinci fıkrası gereğince konuyu Cumhuriyet Meclisi'nin bilgisine getiririm. Ersin Tatar, Cumhurbaşkanı. Ekler. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı. Sayı C M B yüz iki Taksim A Taksim yirmi iki Taksim sıfır doksan sekiz yirmi bir Şubat iki bin yirmi iki. Konu Bakanlıkların kurulması ve Bakanlar Kurulu'nun oluşumu. Sayın Doktor Faiz Sucuoğlu, Lefkoşa Milletvekili ve Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı. Lefkoşa. İlgi yirmi bir Şubat iki bin yirmi iki tarihli yazınız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Anayasası'nın yüz altıncı maddesini bana vermiş, vermiş olduğu yetkiye dayanarak şahsınızı Başbakan ve ilgili kayıtlı yazınıza sunduğunuz ek ikideki listede önerilen kişileri de isimleri karşısında gösterilen bakanlıklara atadığımı bildirir. Aynı yazının ek birde sunduğunuz iki bin yirmi iki bakanlıkların kuruluşu kararnamesini de Anayasanın yüz sekizinci madde birinci fıkrasına dayanarak onayladığımı duyurur. Size ve Bakanlar Kurulu'nun tüm üyelerine görevlerinizde başarılar dilerim. Ersin Tatar, Cumhurbaşkanı. yirmi bir Şubat iki bin yirmi iki. Konu Bakanlıkların kurulması ve Bakanlar Kurulu'nun oluşumu. Sayın Ersin Tatar, Cumhurbaşkanı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Lefkoşa. Bakanlar Kurulu'nu oluşturmak üzere yüksek makamlarınızca sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihinde bana tevdi edilen görev çerçevesinde yapmış olduğum çalışmalar sonucunda Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti ve Yeniden Doğuş Partisi ile birlikte oluşan koalisyon hükümeti Bakanlar Kurulu'nu oluşturmuş bulunuyorum. Bu nedenle bir. Anayasanın yüz sekizinci yüz sekiz bir maddesine istinaden bakanlıkların kuruluşlarıyla ilgili olarak hazırlanıp ek birde sunulan iki bin yirmi iki bakanlıkların kuruluş kararnamesini onaylamanızı, iki. Ek ikide belirtilen şekilde oluşturulan Bakanlar Kurulu listesinde şahsımı Başbakan ve isimleri yazılı kişilerde karşılarında gösterilen bakanlıklara atamanızı, Anayasanın, Anayasanın yüz altı ve yüz sekiz birinci maddeleri uyarınca onayınıza saygılarımı arz ederim. Faiz Sucuoğlu, Ulusal Birlik Partisi Lefkoşa Milletvekili, Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı.
Kararname, Anayasanın yüz sekiz birinci maddesinin verdiği yetkiye istinaden Başbakanın önerisi ve Cumhurbaşkanının onayıyla aşağıdaki kararname yapılır. Kararname, kararnamenin adı bir. Bu kararname iki bin yirmi iki Bakanlıklarının Kuruluş Kararnamesi olarak isimlendirilir. Tanımlar. iki. Bu kararnamede metin başka türlü gerektirmedikçe Cumhurbaşkanı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı, Başbakan, Bakanlar Kurulu'nu kurma görevinde olan milletvekilini anlatır. Bakan, Bakanlıkların kuruluşu. üç. Bu kararnameye ek bir cetvelde gösterilen bakanlıklar, Başbakanın önerisi ve Cumhurbaşkanının onayı ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bakanlıkları olarak kurulur. Yürürlükten kaldırma beş on bir iki bin, beş on bir iki bin yirmi bir R G iki yüz kırk üç ek üç. dört. Bu kararname yürürlüğe girdiği tarihten itibaren iki bin yirmi bir Bakanlıkların kuruluş kararnamesi yürürlükten kalkar. Yürürlüğe giriş. beş. Bu kararname Başbakanın güven oyu alması halinde Bakanlar Kurulu'nun Cumhurbaşkanı tarafından atandığı tarihten itibaren yürürlüğe girer. Bakanlıklar: Başbakanlık, Başbakan Yardımcılığı, Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanlığı, Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı, Ekonomi ve Enerji Bakanlığı, Maliye Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı. Bakanlıklar Kurulu listesi. Başbakan Doktor Faiz Sucuoğlu, Başbakan Yardımcılığı, Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu, Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, Ekonomi ve Enerji Bakanı Kutlu Evren, Maliye Bakanı Sunat Atun, İçişleri Bakanı Ünal Üstel, Dışişleri Bakanı Hasan Taçoy, Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu, Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Dursun Oğuz, Sağlık Bakanı Doktor Ali Pilli, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Oğuzhan Hasipoğlu.
Sayın milletvekilleri, Başkanlık Divanı seçimlerinin varılan mutabakat uyarınca bundan sonraki bir birleşime ertelenmiştir. Kararı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser, kabul edilmiştir. Sayın milletvekilleri, böylece Başkanlık Divanı seçimleri gelecek birleşime ertelenmiştir.
Sayın milletvekilleri, yukarıda okunan Bakanlar Kurulu listesinde İçişleri Bakanı olarak atanmış bulunmaktayım. Anayasa geçici Meclis Başkanı'nın bakan olarak atanması halinde Meclis Başkanlığı'na kimin görevlendireceğine ilişkin kural içermektedir. Ancak iç tüzüğün on üçüncü maddesinin üçüncü fıkrası Meclis Başkanı ile Meclis Başkan Yardımcılığının aynı zamanda boşalması halinde bunlardan biri görevi başına dönene veya herhangi birinin yerine yenisi seçilinceye kadar en yaşlı milletvekili veya genel kurulca geçici olarak görevlendirmek üzere seçilecek bir milletvekilinin meclis başkanına vekalet etmesi öngörmektedir. Cumhuriyet Meclisi'nin ikinci en yaşlı üyesi Sayın Ali Pilli olmakta birlikte Sayın Ali Pilli de bakan olarak atanmıştır. Dolayısıyla Cumhuriyet Meclisi'nin üçüncü en yaşlı üyesi olan Sayın Zorlu Tören'in geçici Cumhuriyet Meclisi Başkanı olarak Başkanlık Divanı oluşumuna kadar devam etmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser oy birliğiyle kabul olmuştur. Gelecek birleşimin varılan mutabakat uyarınca yirmi beş Şubat iki bin yirmi iki Cuma günü saat onda yapılması kararlaştırılmıştır. Birleşimi burada kapatıyorum. Teşekkür ediyorum.